Türk halk müziği, Türk sanat müziği ve çok serimi ve gönül sohbetleriyle kültürel faaliyet hazırladığımız kültür bültenleriyle faaliyetlerimizi halkımıza geçirdiğimiz otuz iki yataklı hasta konuk evinde çeşitli şehirlerden muhtaç yaşlılarımızın muayene ve tedavilerini yapıyor, ilaç masraflarını karşılıyoruz. Bugüne kadar on altı bin vatandaşımızı sağlık taramasından geçirdik. Ailelerimizin yüzünü güldürdük. Karne şölenleriyle on dört bin kitap dağıtarak eğitimlerine engelli hizmet düzenledik. Antalya'da ilk kez gerçek S B S kursları açtık. Üniversite
Evet, Fikret Haluk Saraçoğlu Ortaokulu beşinci sınıf öğrencilerimiz, hoş geldiniz. Geçtiğimiz yılda olduğu gibi öğrencilerimizi belediyemize davet ediyor, belediyemizi gezdiriyor, belediyemiz hakkında bilgiler veriyorduk. Bu yılda yine aynı şekilde, bu yıl ilk okulsunuz siz gelen bu programa ve bundan sonra da yine bu yılda aynı şekilde okullarımızdan öğrencilerimizi davet edeceğiz. Belediyemizi ziyaret etsinler, tanısınlar, belediyelerde ne şekilde hizmetler üretiliyor onları görsünler diye davetler yapıyoruz. Ben şimdi size kısaca belediye ile ilgili bilgiler vereceğim. Ondan sonra sorusu olanlar varsa bizlere soru soracaklar. Değerli arkadaşlar, belediye bir yerel yönetim biçimidir. Yani mahallenin, mahallin, şehrin yerel sorunlarıyla, yoluyla, kaldırımıyla, asfaltıyla, tapulamalarıyla, zabıta hizmetleriyle, pazar yerleri hizmetleriyle, evlendirme hizmetleriyle, yani vatandaşların doğumundan ölümüne kadar birçok noktada e, vatandaşlara yerel yönetim hizmeti sunar belediyelerimiz. Dolayısıyla e, belediyelerin bu anlamda bir çalışmaları vardır. Antalya bir büyük şehir ve bu büyük şehrin içerisinde de beş tane ilçe belediyesi var. Ve bu ilçe belediyelerinin içerisinde de en büyük olan ilçe Kepez ilçesi ve Kepez Belediyesi. Belediyenin üç tane organı vardır. Birisi belediye başkanı, ikincisi belediye meclisi. Bu oturduğunuz salonda oturan arkadaşlarımız belediye meclisi üyeleridirler. Şimdi sizler onların koltuklarında oturuyorsunuz. Seçilerek gelen belediye meclis üyelerimizin salon oturaklarında, koltuklarında oturuyorsunuz. Üçüncüsü de değerli arkadaşlar belediye encümenidir. Her yıl seçim yapılır. Bu meclisin içerisinden üç tane arkadaşımızın seçildiği bir komisyon vardır. Orası da belediye meclisinin e, almış olduğu kararların icrası konusunda belediye başkanına yardımcı olur. Bizim okullarla alakalı yaptığımız çalışmalardan bir tanesi göreve geldiğimizden sonra okulların periyodik temizlikleriyle ilgiliydi. Dün de yine sizin okulunuz belediyemiz tarafından temizlenmiş bu kapsamda.
Zannediyorum yirmi günde ya da en geç bir ayda bir gelip okulunuz belediye ekiplerimiz tarafından dip tırnak temizleniyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Çünkü sizler çok daha sağlıklı, güzel ortamlarda, temiz ortamlarda eğitimlerinizi sürdüresiniz istiyoruz. Bu bizim için önemli. Yine aynı şekilde geçtiğimiz haftalarda da okulunuzun bahçesinde budama çalışmaları belediyemiz ekiplerince yapıldı. Bunlardan bir tanesi derslerinize çok iyi çalışmanızı istiyorum. Eğer derslerinize iyi çalışırsanız başarılı olursunuz. Başarılı olursanız da yarın öteki gün belediye başkanlığı dahil birçok yönetim noktasında ya da çok iyi bir meslekte insanlara, halkımıza, milletimize, devletimize hizmet ediyor olursunuz. Onun için derslerinizi çok iyi çalışmanızı istiyorum. Sadece ders çalışmak değil, bunun yanında sosyal etkinliklere de katılmanızı istiyorum. Belediyemizin ciddi manada sosyal etkinlikleri var. Biraz sonra arkadaşlarımız size kültür bültenlerimizden verecekler. Aylık kültür bültenlerimiz yayınlanıyor ve her ay belediyemizin çeşitli salonlarında sizin gibi öğrencilerimiz için, aileleriniz için, anne babalarınız için vesaire birçok sosyal etkinlik ve aktivite yapılıyor. Bunlara da katılmanızı ben özellikle arzu ederim, tavsiye ederim. Tabii bunun yanında kitap okumanızı özellikle tavsiye ediyorum. Kitaplarla aranızın iyi olması, okuma alışkanlığını kazanacağınız yaşların bu yaşlar olması, bunlar özellikle üzerinde duracağımız hususlardan. Tabii bir de bunların yanında herkese sevgiyle ve saygıyla yaklaşmanızı arzu ediyoruz. Sevgi ve saygıdan kurulu bir toplum meydana getirmenizi arzu ediyoruz. Ama bir insanın en çok sevgi ve saygı göstereceği varlık anne ve babalarıdır. Sizlerin de hayattaki en değerli varlıklarınız anneleriniz ve babalarınız. Onlara da çok büyük bir ilgi, özen ve alaka göstermenizi arzu ediyorum. Ve tabii bütün bunlarla beraber gelecekle alakalı büyük hayaller kurmanızı istiyorum. Öyle hayalleriniz küçük olmasın. Çok büyük hayaller kurun ve o hayalleri gerçekleştireceğinize de inanın. Ortaokullarda bunları yap- yapabileceğiniz, bu hayalleri kurabileceğiniz dönemlerdir. Ben de işte mesela az evvel bir arkadaşınız sordu ya, belediye başkanı olmayı ne zaman hayal ediyordunuz diye. Biz belediye başkanı olmayı ta ortaokul yıllarımızda hayal etmiştik mesela. İnşallah sizler de belediye başkanlığı ya da diğer konularla ilgili hayallerinizi, bundan sonraki dönemlerdeki meslek seçimlerinizle ilgili hayallerinizi bu yıllarda oluşturacaksınız. Kocaman hayaller kurun ve o hayallerin peşinden de koşun diyorum. Son olarak şunu söyleyeceğim sizlere. Ülkemizi çok sevmeliyiz. Gerçekten doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle vatan topraklarımız çok aziz, çok kutsal ve çok mübarek topraklardır.
Hani İstiklal Marşı'nda o ifade, o ibare var ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bunu biliyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu cennet vatan bizim için çok önemli. Bunun kıymetini çok iyi bilmeliyiz. Onun için şehitlerimiz, Çanakkale Savaşı, bunlar çok çok önemli olan şeyler. Ve Çanakkale Savaşı'ndaki şehitlerimizi anlatan biraz sonra sizlere birer kitap takdim edeceğiz. O kitabı da bir başucu kitabı olarak yapmanızı ve sürekli o kitabı okumanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Belediyemize. Daha önce belediyemize gelenler var mıydı içinizde? Evet. Peki böylesi bir gezi için gelenler var mıydı? Geçen sene yapmıştık bu gezileri. Belediyemize gelenler hangi sebeple geldiler belediyeye? Kepez Belediyesi'ne daha önce gelenler şöyle bir el kaldırsın bakayım. Eviniz için geldi sen. Evet sevgili çocuklar, öncelikle tabii yeni eğitim ve öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve bu sene inşallah başarıyla derslerinizi tamamlar. Oradan da bir üst sınıfa geçmeye hak kazanırsınız. Çok güzel değil mi o çadır spor salonları?